Bu sabah hiç olmasın, güneş doğmasın istedim. Duyulmasın istedim demir kapıların gıcırtıları. Sigaranın ateşi yansın soğuk hücrelerde, beton zeminde. Dökülmüş duvardaki sloganlar, oyulmuş çentikler yıllara. Güneş doğmasın istedim. Nöbet tutacağım. Öfkemi kinle haykıracağım. Sabah olmasın Ankara'da. Üç fidan sökülecekti topraktan. Yaşları 25'li, 23'lü. Bir ağaç 20 yılda yetişirmiş. Onlar değil, sökenler suçluydu. Serpilip kuşlara yuva olacaklardı. Gölgesiyle serinletip rüzgara direnirmiş bu üç fidan. Üç fidanı koparacaklardı sabaha karşı. Sahip çıkamadık üç fidana. Nöbet tutacağım her 6 Mayıs sabahı. Güneş doğmasın hücrelere. Güneş doğmasın mapushaneye. Güneş doğmasın Ankara'ya.